Oyuncularımız sahnede yerlerini alırken plaketlerini takdim etmek üzere Kaymakamımız Sayın Hasan Karahan'ı sahneye davet ediyorum, arz ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Marika'nın Serveti adlı oyunun hikaye yazarı Sayın Necdet Bayındır'ı sahneye davet ediyorum. Plaketlerini takdim etmek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ferşat Ayar sahneye davet ediyorum, arz ederim. Ümraniye Belediyesi prodüksiyonluğunda sahnelenen bu güzel oyunu, bin dokuz yüz on beş yılı olaylarını anlatan bu güzel oyunu e, usta tiyatrocularımızdan Sayın Haldun Dormen yönetti. Kendisi bugün burada olamadı yoğun provalarından dolayı.